Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben bu videoya bomba gibi geldim. Çünkü Çarpanlar Katlar serisine başlamıştık arkadaşlar. İkinci videosuyla devam ediyoruz hocam. Bugün ne yapacağız? 7. soruda bırakmıştık hocam. 7. sorunun devamını getireceğiz. Çok fazla uzatmadan, sizi sıkmadan bir 7 soru daha çözmeyi planlıyorum. Sonrasında 3. videoda buluşalım hocam. Hazırsanız ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz sizi yormayacak, çıtırından güzel bir soru. Hemen okumaya başlayalım. Aşağıdaki tabloda boyalı olmayan karelere 1'den 7'ye kadar 1 ve 7 dahil olan doğal sayılar yerleştirilecekmiş hocam. Karelerin dışında verilen sayılar karelerin bulundukları satır ya da sütundaki sayıların çarpımına eşittir. Demek ki ben bunların çarpımını bulacağım. Bak burada bu soruda güzel bir yöntem vereceğim. Her zaman 7 çarpanının olduğu yer kritiktir. Oradan başlamanızı öneririm. Çünkü 2 ve 3 çarpanı birçok sayıda olabilir ama 7 çarpanı her sayıda olmaz hocam. Şimdi gel bak, hemen güzel bir kalemimi seçtim. 21'in olduğu yere gidiyorum. Burada 20, 24 ve 30'a bakıyorum. 7 çarpanı olma ihtimali yok diyorum. O yüzden 7'yi yerleştirdim mi hocam buraya? Yerleştirdim hocam. O zaman diyorum ki bak 20'ye baktığım zaman 2 tane çarpım şeklinde yazacağım için 10'a 2 olmaz. Niye? Çünkü 1 ve 7 arasında diyordu. O zaman 5'e 4'ü seçerim hocam. Şimdi 5'i buraya yazsam mantıklı mı? Hayır. Niye hocam? Çünkü 24'ün içinde 5 çarpanı yok. O yüzden yazdım 5'i buraya. 4'ü de buraya yerleştirdim. Şimdi 24, elimde 4 var. O zaman ne yazayım hocam? Düşünüyorum. 24'ü 4'e böldüm 6. O zaman 3'e 2 yazayım. Tamam mı? O zaman 3'ü buraya yazdım hocam. 2'yi de buraya yazdım. 7 3 1'i de buraya gelir. Değil mi? Ne kaldı son olarak? 6 kaldı. O zaman hocam soru bitti. Süpersin. Soruyu hallettin işte. Bu kadar basit. Kırmızı işareti de yapıştırdım buraya. 6 ile 3'ü. Cevabımı da 9 olarak işaretledim. Bir diğer olan sorumuza da geçtik hocam. Evet. Ya baktığımız zaman bu soruya sıkıntılı bir soru gibi. Yani yapılamayacak bir soru gibi değil mi? Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Ben de öğrenci olsam derdim ki bir sürü şekil var, şukul var. Bunlar nasıl baş edeceğiz? Hemen müdahale edelim hocam olaya. Ne diyor? Uzunluğumuz varmış. Bir tane raf uzunluğumuz varmış. 200 santim ile 220 santim arasında bir uzunlukmuş bu. Bunlara birisine 8 santim, diğerine 6 santim olacak şekilde küpler yerleştirilmiş ve hiç boşluk kalmamış. Bak bu önemli bir detay. Diyor ki buna göre diyor yukarıdaki raf hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki küplerden hangisiyle doldurulabilir diyor. Benim ilk yapmam gereken şey ne hocam? Benim bu uzunluğu bulmam lazım. Allah'ın emri. Şimdi 8 santim burada, 6 santim burada. Ben neye bakacağım? 8 ile 6'nın ortak olarak gelebileceği yere bakacağım. Çünkü ikisi de tam olarak dolmuş ya. Şimdi bu tak doldurmuş, bu da tak doldurmuş. O zaman hem 8'in hem de 6'nın ortak katı olmak zorunda. 8 ile 6'nın ortak katı nedir hocam? Yani ekoku. Baktığım zaman 24 diye buldum hocam. 24'ü ben öyle bir şeyle çarpacağım ki rafımın uzunluğu yani 200 ile 220 santim aralığında bir değere denk gelmesi lazım. Şimdi düşünüyorum bak, kendi düşünme stilimde. 24 çarpı 10'a baktım 240. Bu aralığı açtı mı? Evet açtı. O zaman bir tık aşağı indiriyorum.
240'tan 24'ü çıkardım hocam. Ne oldu? 216 mı oldu? Evet, 216 oldu. 200 santimle 220 santim arasında mı hocam? Evet, orada hocam. O zaman benim rafımın uzunluğu 216 santimdir diyorum. Bundan sonra ne yapmam lazım? Aşağıdaki cevaplara bakıyorum. Rafta hiç boşluk kalmayacak şekilde diyordu. O zaman teker teker inceleyeceğim. Hemen gözüme 30 geldi. Çizdim. Niye? 216 30'un bir katı değil çünkü. 16 olabilir gibi geldi. Düşünme stilimi yine söylüyorum. 16 çarpı 10'a baktım 160. 160 216 olabilmesi için üzerine eklemem lazım. 56 eklemem lazım. 16 çarpı 4'e bakıyorum. 40, 64, 56 gibi değil. O yüzden A'yı deledim. Şimdi 18'ler olabilir mi diye bakıyorum. Benimki 216 idi değil mi? Doğru mu? Şimdi 18'i 10 ile çarptım. 180 elde ettim. 216 için benim elime ne gerek? 36 gerek. 18 çarpı 2 36. O zaman cevabım B diyorum. Hangisi tam katıysa onu işaretliyorum. Geçiyorum hocam. Anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa diğer soruma geçiyorum. Evet, bir sorumuz daha var. Güzel bir soru. Bak burada hem kalınlık hem genişlik var. Sıkıntılı bir soruya benziyor. Yavaş yavaş tane tane çözelim. Ne diyor? Aşağıda 4 santim genişliğinde 158 santim ve 180 santim uzunluğundaki tahtalar eş büyüklükte parçalara kesilip oyuncak tren için doğrusal bir tren yolu yapılacakmış hocam. Yapılacak tren yolunda iki ray arasındaki mesafe 10 santim olacak ve yolun en sonu ile en başında ray konulacakmış. Tamam, buraya kadar her şey okey. Buna göre yapılacak tren yolunun uzunluğu en az kaç santim olur diyor. Bak, yapılacak yolun en az. En az diyorsa ben bu iki parçayı en az şekilde bölmem lazım. 156 ile 180'in neyini alacağım hocam? EBOB'unu alacağım değil mi? 156 ile 180'in EBOB'unu aldım. 2'ye böldüm. Burada ne geldi? 78 geldi. Burada 90 geldi. 2'ye böldüm. Burada 49 geldi mi? Hayır, gelmedi. 36 geldi. 72, hayır 36 değil ya. Niye şaşırdık? 39 geldi. Dur. Hemen siliyorum orayı. Tabi hızlı hızlı patır kütür gidince öyle oldu. 39 geldi hocam. Bunu 2'ye böldüm. 45 geldi. Biraz daha aşağı kaydırıyorum. 3'e böldüm. İkisi de 3'e bölünüyor çünkü. Buradan 13 geldi. Buradan 15 geldi. Daha da ilerleyebilir miyim? Hayır, ilerleyemem. Çünkü 13 ile 15 aralarında asal. Benim ortak olarak bölenim neymiş hocam? 4, 12. Değil mi? 12. Yani her parçayı 12 santim uzunluğa bölmem lazımmış. Düşünüyorum. Şimdi 12'şerli bölersem burada kaç tane tahta parçası elde ederim yukarısı için? İlk çubuğumuz için. 12 çarpı 13'tür değil mi? 12 çarpı 13 156'yı veriyor. O zaman benim buradan 13 tane parçam olur. Şimdi düşünüyorum. 12'yi neyle çarparsam 180 eder? Tabii ki de 15'te. O zaman 15 parça da burada. Bir şey fark ettim mi hocam? Çok önemli. Sen zaten burada buluyorsun bak 13 ile 15. Bölünebileceği yere kadar böldüğünde sen zaten onların parça sayısını bulursun. Anlaşıldı mı? Bak çok önemlidir yani. 13 parça buradan, 15 parça buradan hocam. Totalde benim kaç parçam var? 28 tane parçam oldu. Doğru mu? Şimdi bu 28 parça, asıl kritik yer burası. Bak Gel güzelce yerleştirelim. 1, 2, 3, 4. Göstermelik olarak söylüyorum. Eğer 4 parçam olsaydı benim 3 tane boşluğum olurdu hocam. Yani benim tahta parça sayısının 1 eksiği kadar boşluğum var. 4 tane tahtam varsa, 4 tane tahtam varsa 3 tane boşluğum vardır. Doğru mu? O zaman hocam gel bakayım aşağı. 28 tane parçam var. O zaman benim 27 tane boşluk mu vardır? Evet, 27 tane boşluk vardır hocam. Doğru söylüyorsun. Her boşluğum 10 santim değil mi? O zaman 27 çarpı 10'dan 270 santim benim toplam boşlukların uzunluğudur hocam. Şimdi ne eksik kaldı? Direkt 270 olsaydı cevaplarda atlayacak kişileri tanıyorum ben. Atlamayın. Çünkü tahta parçalarının kalınlığı önemsiz diye bir şey dememiş. 4 santimi sana boşuna vermemiş. Onu kullanacaksın da 28'i de benim 28 tane parçam varsa her biri de 4 santim kalınlığındaysa 28 çarpı 4'ü de oradan buldum. Çarptığım zaman 112 de buradan geldi hocam. Bunları topladığımda da 382 cevabını bulurum. A şıkkını işaretlerim. Arkama bile bakmam hocam. Kaçar giderim bu sorudan. Sen de öyle yap. İki defa düşünme. Tabii ki kontrollerini yap ama eminsen eyvallah de geç. Evet, bir sorumuz daha var. Burada adamlar yaşları verilmiş galiba. Evet, doğduğu yıllar verilmiş hocam. Şimdi beraber bakalım. Ne diyor? Yukarıda 4 kişinin hangi yıllarda doğdukları verilmiş. Bak tane tane yazacaksın. Şimdi 2020 yılına göre bak diyor. Şimdi geliyorum. Kemal diyorum. Kemal kaç? 1969 yılında doğduysa kaç yaşındadır? Bir buradan üzerine ekleyelim. 31, 51 yaşında. Hemen kenara attım. Yaşar'a bakıyorum. Teker teker yazacağız. Bunu yapacak bir şey yok yani. Yaşar 14, 34 yaşındaymış. Çok iyi. Durmuş'a bakıyorum. Evet, Durmuş 45 oradan 65. Maşallah yaşlıymış. Murat'a geldim hocam. Murat da 1981'de 19 oradan 20 oradan 39 yaşındaymış. Diyor ki bize 2020 yılında bu 4 kişinin yaşları ikişer ikişer gruplandırdığında kaç gruptaki sayılar aralarında asal olur? Heh, güzel. Şimdi ben neye bakacağım? Çarpanlarını yazayım hocam. Şimdi aynı çarpanlar yoksa aralarında asal demek bu. 51 dediğim sayı 17 çarpı 3 müdür? Evet, 17 çarpı, hatta şu tarafa yazayım bak. Kemal 17 çarpı 3'müş. Yaşar'a geldim. 17 çarpı 2. 34 17 çarpı 2 demek. Bak Yaşar'la Kemal aralarında asal değil. Neden? İkisinde de 17 çarpanı var. O zaman alamıyorum. Mantık bu kadar. Durmuş'a geldim. 13 çarpı 5 demek. Bak ikisi de asal sayı. Mesela ben Yaşar'la Durmuş'u gruplayabilirim. Çünkü ortak bir noktası yok hocam. Murat'a geldim. 39. Yani bu da ne demek? 13 çarpı 3. Ha, o zaman ben şöyle renklerle birlikte size göstereyim. Sarı renkle. Mesela 17'ye 3 ile 17'ye 5'i alabilirim. Ama 17'ye 2 ile 13 ile 3 alamam. Neden? Birisinde 17 çarpanı var. Diğerinde 3 çarpanı var. O yüzden alamıyorum. Diğer rengimi aldım hocam. Bu sefer de neyi alayım? Hadi siyah olsun bu sefer de. Bak 17'ye 3'ü bitirdim. Bak bu bitti. 17'ye 2 geldim. Kare yapayım buna da. 17'ye 2 ile 13'e 5 alabilir miyim hocam? Alırsın hocam. Niye alamayasın ki? Çünkü farklı çarpanlar. 17'ye 2 ile 13'e 3 alabilir miyim?
Çok rahat alırsın hocam. Yine farklı çarpanlar. Onu da hadi yeşil renkle gösterelim. Onu da ne yapalım? Hadi M harfi koyalım. Baş harfim Muhammed'in M'sini koyalım. Şu an 3 tane buldum. Bak bunu da bitirdim. Geldim 13'e 5'e. Şimdi 13'e 5 ile zaten şunları grupladık. Ben sadece neye bakmam lazım? 13 ile 3'e bakmam lazım. 13 ile 3 ile de aralarında asal değil. Çünkü 13 çarpanı var. O zaman diyorum ki hocam ben bitirmişim. Bakıyorum kaç tane aynı işareti koydum. Bu 1. Bu 2, bu da 3. Yani 3 tane grupta aralarında asal olur diyorum hocam. 3 yapıştır geç, arkana bile bakma, topuk. Topuk hadi. Güzel alengirli bir sorumuz daha var hocam. Bakalım yapalım, yapacak bir şey yok artık. Bu soruların hepsini görmemiz lazım. 100 soruda çarpanlar katlar diyoruz hocam. 100 soruda senin çarpanlar katları şamarlaman lazım ya. Şamar manyağı yapman lazım. Senin 100 soruda göremeyeceğin soru tarzı kalmaması lazım. İşte biz de buna uğraşıyoruz zaten. LGS gelene kadar da buna uğraşacağız. Hadi devam edelim. Ne diyor? Bir sayının pozitif çarpan sayısı hesaplanırken sayı farklı asal sayıların kuvvetlerin çarpımı şeklinde yazılır ve kuvvetlerin birer fazlası ile çarpılır. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu bana bir açıkla. Sen bunu yazmışsın da niye yazdın? Onu açıklayayım ben. O yüzden varım zaten. Şimdi geldim. Diyorum ki sana ne diyor? Üstü şekilde yaz diyor bu asal sayıları. Bir fazlasıyla çarp diyor. Bunu açıklıyorum şu an. 24'ü düşünelim hocam. 24 dediğin nedir? 8 çarpı 3'tür. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1'dir. Sana diyor ki bak oynamış yani üzerine. Şu 3'ü diyor 4 yap diyor. Bu 1'i diyor 2 yap diyor. Çarp diyor. Bulduğun sonuç senin neyindir biliyor musun? Pozitif bölen sayındır. Tamam mı? Bunu söylüyor sana bunu. Üstleri 1 arttır. Çarp, senin bulduğun şey pozitif çarpan sayısıdır diyor. Burada tamamen bunu anlatmak istiyor. Hadi bunun üzerine düşünelim hocam. Şimdi bize ne demiş? A demiş pozitif çarpan sayısı, B demiş farklı asal çarpan sayısı. Bak farklı asal. Bunda kaç tane çarpanımız var? 2 tane var hocam. O zaman 2 tane benim farklı asal çarpan diyorum. Şimdi geldim. Üçgen olunca B üzeri A yaz diyor. Kare olunca A üzeri B yaz diyor. A dediğimiz neydi? Pozitif çarpan sayım. B dediğim neydi hocam? Farklı asal çarpan sayısı. Şimdi 512'yi ben düşünüyorum. 2 üzeri bir şey olarak yazmam lazım değil mi? 625'i biliyorum zaten. 5 üzeri 4 demek. 512'yi biraz düşünmem lazım benim. 2 üzeri 8, 2 üzeri 9 demek. Bu da 2 üzeri 9. Tamam, bunları bir yazalım. 243 dediğimde 3 üzeri 5 diye düşünüyorum. Evet, 3 üzeri 5 olarak yazdım. Şimdi ben bunların hepsinin bir kere şunu bulayım mı? 10 tane bunun neyi var hocam? 10 tane. Bak bir arttırdım. Çarpacak daha bir şeyim yok. 10 tane bunun pozitif böleni varmış. Geldim. Bak bunun da 4 var sadece. Bunun da 5 tane varmış. Yazdım bir kenara. Bunun da ne kadar var hocam? 1 arttır. 6 tane pozitif çarpan sayısı olduğunu buldum. Şimdi yani A'ları ben ne olarak buldum? Bunu ne olarak yazacaktım hocam? Kareleri A üzeri B. Pozitif çarpan sayım 10 mu? O zaman 10'u yapıştır buraya. Üst olarak ne yazacağım? B. Farklı asal çarpan sayısı. Hocam bunun bir tane asal çarpanı var zaten farklı. Sadece 2 var. Bak yani 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri bir şey yazdık mı? Yazmadık. Sadece 2'nin kuvveti olarak yazdık. O zaman ben üzerine 10'un üzerine sadece 1'i koyabiliyorum. Anlaşıldı mı? Geldim yine kırmızıyla yazıyorum. Hadi kırmızı kalemimi aldım. Şimdi yine aynı mantık.
Bunun 5 tane pozitif çarpanı var. Eksi dedim, eksi dedim, 5 yazdım. Üzerine yine ne yazacağım hocam? Sadece 5 çarpanı olduğu için farklı olarak 1 yazacağım hocam. Bölü işaretini yapıştırdım. Şimdi geliyorum bak. Burada ne yapıyorduk? A üzeri B yapıyorduk. Burada B üzeri A yapacağız. B dediğimiz ne hocam? 1. Niye? Çünkü bunun da bir tane çarpanı var. 1 üzeri ne yapacağım? Zaten ne yaparsam yapayım. 1'in üzerine ne koyarsam koyayım. Her türlü cevap zaten 1 edecektir. Bakmayın bile. Zaten koysaydık da 6'yı koyacaktık. Hiçbir şey değiştirmeyecekti. O zaman yapıyorum hocam işlemimi. 10 eksi 5 bölü 1'den cevabımı 5 buldum. Yapıştırdım. Geçtim. Burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Şu üstteki açıklama hocam. Alingir koymuşlar. Ünlemi koydum. Bu aklında dursun. Her yerde karşılaşacaksın. Liseye geçeceksin. TYT'de, AYT'de hepsinde var. Pratik bir yöntemdir. Aklında bir köşede kalsın diyorum. Ünlemimi de koydum. Diğer soruma geçtim hocam. Evet. Şimdi kibritler vermişler bize. Sıkıntılı yine, yani böyle bizi matematikten nefret ettirecek bir soru gibi görünüyor. Bakalım. Bakalım ne çıkacak. Uzun kibrit çöpleri yatay. Uzunlar yatay. Kısa kibrit çöpleri ise dikey olarak yerleştirilecekmiş ve bir kısmı verilen kare oluşturulacakmış hocam. Yani kare dediğin şey nedir? Tüm kenarları eşittir. Benden ne istiyor? Kare oluşturmamı istiyor. Bu şekilde diyor en küçük kare elde edildiğinde kullanılan kibrit çöpü sayısı kaç olur diyor hocam. Şimdi bak, kısa olanlar 2,5 muydu? Evet. Uzun olanlar 4 santim miydi hocam? Evet. Teker teker dene ya. Yani işin yok ki senin. Yani hız kazanmak istiyorsun biliyorum. Sen bunları ekokunu alabilirsin ama resmi kafanda canlandırmak için az çok bir karala, tamam mı? Bu karalamak çok önemlidir. İlk başta karalarsın, sonra tak ekoktan yaparsın. Mantığını bir kavra. Kavradıktan sonra yapamayacağın soru yok zaten. Gel devam edelim. 2,5 santim yerleştiriyorum. Bak 2,5 2,5 yerleştiriyorum. Ne oldu hocam? Bak burası 10 santim oldu. Şimdi düşünüyorum ki kare olacak ya. Burası 4 4 gidecek. Hatta şöyle yazalım bak. 4 oldu, 8 oldu, 12 oldu, 16 oldu, 20 oldu. Burası nasıl gidecek? Bak şu yatay uzunluğu kastediyorum bu arada. Şimdi dikeye bakalım hocam. 2,5 değil mi? 2,5, 5, 7,5, 10, 12,5, 15 değil mi? 17,5, 20. He, diyorum ki ben ne diyorum hocam? 10'da bak 20'de birleşir diyorum. Ne olur mu? 20'de bunlar birleşiyormuş. Buldum. Yani bu rasyonel sayı değil diye ekok yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Bak bunlar 20'de birleşiyormuş, ne güzel. O zaman ben düşünüyorum. Ne düşünüyorum hocam? Şu şekilde. Yukarıdan aşağı baktığım zaman ben kaç tane kibrit çöpü koydum oraya? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kibrit çöpü koymuşum hocam. Yapıyorum hemen. Şu an bak burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Şuraya biraz daha aşağı doğru devam edelim. 7 oldu. 8 oldu. Şimdi bundan sonrası kebap. Yatay olarak kaç tane yerleştirmişim? 2, 4, 5 tane. Tamam, bu da eyvallah. Hemen onu da yapalım. 5 tane bak. Buraya 5 tane gelecek değil mi? Buraya da 5 tane gelecek. Bu şekilde görsel olarak görürseniz bak ben de ilk defa çözüyorum. Bu şekilde çözüyorum yani. Bu 5'liden kaç tane var hocam? Sen bana onu söyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane 5'li kibrit çöpüm var. 45'i buradan yakaladım. Şimdi ben neye bakacağım?
Uzunluk olarak yani dikey olarak kaç tane şu kısa olan kibrit çöpünden yerleştirdim? Ona bakıyorum. Şimdi bak her aralıkta bir tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zaten 8 demiştik. Benim kaç tane bu şekilde koyacağım aralık var hocam? Bak birincisini buraya koydum. İkincisini buraya. Üçüncüsünü buraya. Dördüncüsünü buraya. 5 buraya. 6 buraya. Yani ben bir de buradan 6 çarpı 8 mi yapacağım? Tamam. 48'de 10'a yapıştır hocam. Topla bunları. Topladığında da 93 şıkkını görmeyecek misin? Göreceksin. Yapıştırıp geçeceksin hocam. Diğer soruna. Bir soru daha yapalım. Videomuzu bitirelim. Diğer sorularla görüşürüz sonrasında hocam. Evet. Güzel bir soru daha. Bakalım. Hazır mısınız? Hazırsanız ben başlıyorum. Durdurun bir kendiniz çözmeye çalışın. Çözemediğiniz an tak yapıştır Muhammed Hocan çözsün. Sonrasında sen de kavra. Ne diyor? Berk birden 999'a kadar olan sayıları yazmış yani bu işsiz gibi birden 999'a yazmış. Niye yazmış? Çok gerçekçi bir soru değil ama devam edelim. Daha sonra 5'in katı olan sayıları kırmızıya boyuyor. Kırmızıya boyadığı sayıya komşu iki sayıyı da maviye boyuyor. Mesela ne diyor hocam bu? Mesela 15'i düşün. Burada 14 var, burada 16 var, tamam mı? Bu 15'i bu adam neye boyuyormuş hocam? Kırmızıya boyuyormuş. Hemen biz de boyayalım. Bu şekilde 15'i kırmızıya boyamış. Sonrasında mavi kalem almış, tamam mı? Yanındakileri de maviye boyamış. Mantığımız bu şekilde. Diyor ki hemen şu kalemi de düzelteyim. Buna göre Berk bu sayılardan kaç tanesini boyamıştır diyor. Ha, güzel soru. Güzel soru kanka. Niye? Niye? Şimdi 1'den 999'a kadar farz et ki bu 1000 olsun. 1000'i 5'e böl hocam. 200 tane sayın yok mu senin? Doğru mu? O zaman sen 200 tane sayının yan tarafında olan iki tane sayıyı boyamayacak mısın hocam? Boyayacaksın. O zaman 200 çarpı 2 yap. Ne oldu? 400 oldu hocam. 400. Değil mi? Bakayım kaçırdığımız bir şey var mı? Şimdi 1000'i boyayamadım. 1000'i boyayamadım. O da var tabii ki. Bakıyorum bir şey mi kaçırdık? 5'in katı olan sayıları kırmızıya boyuyor. Kırmızıya boyadık. Hepsini boyadık. 200 tane. Doğru mu? Evet. Bakayım. 200 tane sayı var. Doğru. Şu şekilde ilerlememiz lazım. Bak Berk diyor bu sayılardan kaç tanesini boyamamıştır diyor. Şimdi senin 400 tane biz ne dedik? Maviye boyanmış dedik ama biz 1000'i de kattık değil mi? Ama 1000'in yanında 1000 sayısı yok ki, sağındaki solundakini boyayamaz. Yani totalde buradan 398 tane boyamış olacak. Bir de neyin var hocam senin? 1000'i 5'e böldük, 200 tane sayı boyadın diye düşündük kırmızıya. Değil mi? Ama o 200'ün tamamını alamıyorum. Neden? Çünkü 200'ün içinde 1000 de var. Biz 1000'i dahil ederek düşündük ya. Sonrasında tabii ki bunu çıkarmamız gerekiyor. O yüzden 200'den 1 çıkartıp 199 olarak da bunu buluyorum. Hocam topladığım zaman ne oluyor? 199'da 398'i 597 cevabına ulaşıyorum. Sıkıntı var mı hocam? Sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Ayrıca da şöyle bir normal ana ekranıma geçeyim.
Size daha iyi bakayım şöyle. Bu süreçte yeniyim ama halledeceğiz. Bu kanalı büyütmek istiyorum. Beraber büyümek istiyorum. LGS'ye kadar da yanınızda olmak istiyorum. Güzel bir seri başlattık. Çarpanlar katlardan başladık abi. 8. sınıfın tüm konularını aynı bu şekilde devam etmek istiyorum ve sizin desteklerinizi istiyorum. Bak kimse yapmaz. Akşamları yayın açıyorum. Soru çözüyorum. Oraya gel. Soruyu en azından çizmesen bile, yazmasan bile dinle. Kulak aşinalığı olsun. Ben nasıl çözmüşüm? Yani pratiklik kazan, anlaşıldı mı? Yayınlara gelmeyi ihmal etme. Kanalıma abone olursan da çok sevinirim. Bu videoya da like atarsan dadından yenmez hocam diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Bay bay.